Ölmek nasıl bir şey merak ediyorsan, keman kutuma dokunman yeterli. Sanatıma şahit ol. Görüş alanımdan çıksam bile mermilerim seni bulur.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Her birine müzikal bir ölüm yaşatacağım.
Kaplumbağana toplan.
Staccato! Staccato!
Takımın kaplumbağayı katletti. Takım arkadaşın katledildi.
Sadece kendim için. Crescendo!
Ulti kullanıma hazır.
Solo kill.
Ben asla ıskalamam.
Toplan!
Hı, onlar için kusursuz bir
Katledildin.
sanatım titremez.
Seri katil.
Superb tanking.
Sanatımı bölmeleri son hataları olacak. Staccato! Staccato! Şu işi çabucak halledelim. Uzun parçalar canımı sıkıyor.
Ulti hazır değil. Geri çekil.
Staccato!
Becerilerin bekleme süresinde.
Görüş alanımdan çıksam bile mermileri...
Katledildin.
Ulti hazır değil.
Bak bu tonu sevdim işte. Bu müzik durmuyor.
Düşman katledildi.
İntikamım da öyle. Staccato! Kıyamet senfonisi.
Kaplumbağada toplan.
Solo kill.
Adının tadını çıkar. Crescendo!
Buraya kadar. Düşman ikide iki attı. Bir düşmanı katletti. Takımın bir kule yıktı.
Superb healing.
Saldır! Ulti hazır değil. Düşman kaplumbağayı katletti.
Sadece kendim için savaşırım. Başkası için değil.
Ulti hazır değil. Düşman seri katile Buraya kadar.
Bağladı.
Toplan! Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Geri çekil. Geri çekil.
Her birine müzikal bir ölüm yaşatacağım. Crescendo!
Seri katil. Ulti hazır değil.
Staccato! En az sanatım kadar mükemmel. Ölmek nasıl bir şey merak ediyorsan keman kutuma
Buraya kadar.
Sanatım bitemez. Sanatımı bölmeleri son hataları olacak.
Düşman katledildi. İkide iki.
Solo kill.
Staccato!
Bu çok iyiydi.
Hedef görünürde.
Ulti hazır değil.
Kaplumbağa da Buraya kadar.
Kaplumbağa
Bir kuleyi yıktın. Ulti hazır değil.
Uyumsuz bir akor. Kıyamet senfonisi. Crescendo!
Bir düşmanı katlettin.
Kıyamet senfonisi.
Ulti hazır değil. Arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Şu işi çabucak halledelim. Uzun parçalar canımı sıkıyor.
Ulti kullanıma hazır. Takımın bir kule yıktı.
Ses tellerim kemanımın telleri olacak. Crescendo!
Takımın bir kule yıktı. Kuleniz yıkıldı.
Staccato!
Geri çekil. Geri çekil. Anlaşıldı.
Bu kutunun içinde ne olduğunu görmek ister misin?
Lord'da toplan. Lord'da toplan.
Sadece kendim için savaşırım. Başkası için değil.
Geri çekil. Toplan. Kuleniz yıkıldı. Lord'da toplan. Geri çekil. Kuleniz saldırı altında katledildi.
Superb damage. Superb healing.
Bak bu tonu sevdim işte.
Takımın Lord'u katledildi. Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi.
Çaresiz iniltilerin sinir bozucu.
Brilliant healing.
Crescendo!
Toplan. Toplan. Toplan.
Toplan.
Lord'u takip et.
Takım arkadaşın katledildi.
Lord'u takip et.
Şu işi çabucak halledelim.
Takım arkadaşın katledildi.
Tüm parçalar canını çekti.
Geri çekil. Seri katil. Toplan.
Hedef görünürde. Her birine müzikal bir ölüm yaşatacağım. Ses tellerin kemanımın telleri olacak. Görüş alanından çıksam bile mermi kıyamet senfonisi.
Buraya kadar. Kana susamış. Geri çekil.
Kıyamet senfonisi.
Düşman ikide iki attı. Geri çekil.
Ulti hazır değil. Önce koridor ittir.
Saldır.
Bu müzik durmayacak.
Önce koridor ittir.
İntikamım da öyle.
Kuleniz yıkıldı.
Staccato! Bu kutunun içinde ne olduğunu görmek ister misin?
Toplan.
Hı, onlar için kusursuz bir ölüm.
Düşman kana doymuyor. Takımın bir kule yıktı.
Sanatım bitemez.
Düşman katledildi. Seri katil.
Superb healing.
Geri çekil.
Lord'da toplan.
Düşman kendini aştı.
Sanatımı bölmeleri son hataları.
Saldır.
Düşman ezip geçiyor. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Kana susamış.
Kıyamet senfonisi.
Geri çekil.
Sanatıma şahit ol. Staccato! Şu işi çabucak halledelim. Uzun parçalar canımı sıkıyor. Staccato!
Lord'da toplan.
Her birine müzikal bir ölüm yaşatacağım. Crescendo!
Bir düşmanı katlettin.
Sanatım kadar.
Takım arkadaşın katledildi. Durdurulamıyor. Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Lord'a sal.
İki de iki. Rakip katledildi. Takımın lordu katletti. Saldır!
Bu müzik durmayacak. İntikamım da öyle.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Lord'u takip et.
Staccato!
Altında öndeyim.
Ben asla ıskalamam.
Geri çekil.
Anlaşıldı.
Sadece kendim için savaşırım. Başkası için değil. Uyumsuz bir akor. Staccato! Kıyamet senfonisi.
Bir düşmanı
Kıyamet senfonisi.
Geri çekil.
Bu kutunun içinde ne olduğunu görmek ister misin?
Ulti hazır değil.
Geri çekil.
Crescendo! Kıyamet senfonisi.
Ulti hazır değil.
Staccato! Crescendo! Sanatıma şahit ol.
Takım arkadaşın katledildi.
Staccato! Kıyamet
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Geri çekil.
Kıyamet senfonisi.
Kuleniz saldırı altında.
Lord'da toplan.
Toplan. Toplan.
Görüş alanından çıksam bile
Katledildin.
sanatım bitemez.
Düşman lordu katletti. Kuleniz saldırı altında. Düşman seri katile bağladı. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Üst kuleniz saldırı altında.
Sanatımı bölmeleri son hataları olacak.
Üst kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşınız katledildi.
En az sanatım kadar kıyamet senfonisi.
Üstünüz saldırı altında. Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz Kıldı.
İniltilerinle müziğimi bölme.
Üstünüz saldırı altında. Düşman seri katile buraya kadar.
Kıyamet Senfonisi.
Buraya kadar. İki de iki.
Kıyamet Senfonisi.
Üçte üç. Çekil. Üstünüz saldırı altında.
İniltilerinle müziğimi bölme. Bak bu tonu sevdim işte. Görüş alanından çıksam bile mermilerim seni bulur. Bu kutunun içinde ne olduğunu görmek ister misin? Staccato! Her birine müzikal bir ölüm yaşatacağım. Enstrümanımı akort etmem gerek. Staccato! Ölmek nasıl bir şey merak ediyorsan, keman kutuma dokunman yeterli. Sadece kendim için savaşırım, başkası için değil. Şu işi çabucak halledelim. Uzun parçalar canımı sıkıyor.
Toplan. Üstünüz saldırı altında. Toplan. Takım arkadaşın katledildi.
Kıyamet Senfonisi. Crescendo!
Üst kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi.
Kıyamet Senfonisi.
Toplan.
Her birine müzikal bir ölüm yaşatacağım.
Crescendo!
Kuleniz yıkıldı.
Ağzının tadını çıkar.
Toplan.
Ve yine başı kıyamet
Takımın saldırı altında.